Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle havuz videosu çekiyoruz.
Hadi bakalım gidelim, görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar bütün videoları sonunda çok eğleneceksiniz. Bakın havada çok güzel. Yüzebiliriz.
İnşallah havuz soğuk değildir şu an sabahın erken saatleri ama Defne Hanım.
Evet. Ama ben çok istedim.
Şurası da parkımız değil mi Defne?
Evet, burası da parkımız. Arkadaşlar çok güzel. Burası bizim havuzumuz işte.
Neresi bir daha söyle.
Burası.
Şurası.
Görüyor musunuz?
Bu da Defne.
<laughs> Bak.
Bu saatte havuza gidiliyor da parka neden gidilmesin Defne?
Ne?
Bu saatte havuza gidiliyor da parka neden gidilmiyor?
<laughs>
Park mı sıcak, havuz mu sıcak?
Havuz.
İşte havuzumuz burası geldi. Şu.
Burası.
Şurada yüz. <laughs>
Ya. Arkadaşlar burası yaran odası, yaran odası. Ta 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 ta. Güzel bir çok güzel.
Düt düt.
Oyuncusu var.
Hadi yerimize geç bakalım. Yerimiz neresiydi? Yerimiz neresi olsun?
Arkadaşlar burası.
Hadi bakalım buraya oturalım. Defne. <laughs>
Arkadaşlar.
Dal bakayım nasıl dalıyorsun.
Nasıl dalga? Görüyor.
Gözlüğünü atıyorum o zaman.
Ya baba resmen görüyor.
Labubu Defne birazdan dalacak. Defne bonen olmadı ki. Güzel takamadık boneyi. Gel yeniden takalım boneyi.
Ne?
Boneni takamamışsın, gel. Yanıma gel aşkım. <laughs>
Ne oluyor ya?
Dedim ben sana kendi gözlüğünü tak. O gözlük büyük olduğu için oradan su kaçırıyor, al. Kendi gözlüğünü al.
Ha.
Labubu Defne.
Ya. Sıkmasana.
Defne şeyi takmakla uğraşıyor arkadaşlar şu an.
Ya baba sokamıyorum.
Defne takamadı arkadaşlar. Bir takıp.
Cevap veriyorum.
Dal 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 dal. Dalarak yüz. <laughs> Çok güzel daldın Defne.
Ne?
Çok güzel daldın.
Dalayım mı yine?
Dal yine. <laughs> Çok güzel yaptın. Köpük yaptın ağzında. Baloncuk yaptın, evet.
Gördün mü?
Gördüm. Defne ben de girmek istiyorum.
Gel o zaman girelim. Hadi bay bay.
Tamam, hadi bay bay, görüşürüz. Ha, çekiyor şu an. Hadi dal. Uzaktan biraz daha uzağa git ama.
Neden?
Biraz daha uzaktan git, uzaktan gel böyle. Ben seni çekeceğim. Şu an çekebiliyor bak bunun içinde. Hadi gel bakalım.
Suyun altına koy.
Suyun altından gel sen, ben görüyorum seni.
Evet.
Ne oldu? <laughs> Eğil eğil eğil. Hayır, ellerini uzat. Ellerini uzat. Uzun tut ellerini. Uzun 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 uzun. Evet. Evet. Eğil.
Evet. Bunu aldıktan sonra büyük havuza gireceksin.